Sayın seyirciler, Hatay'da bir telefoncuda cep telefonu bataryası bomba gibi patladı. O anlar kameraya yansıdı.
Telefon bataryası bomba gibi patladı. Olay Antakya ilçesi Haraparası mahallesinde bulunan Türkiye Yüzyılı Çarşısı'ndaki iş yerinde yaşandı. Telefoncu dükkanında çalışan Salih Bayram'ın işleriyle ilgilendiği esnada bir cep telefonunun bataryası bomba gibi patlayarak alev aldı. Bataryanın patlamasıyla alev aldığı sırada Bayram refleksle geri çekilerek yanmaktan kurtuldu.
Krem patlat.
İş yerindeki vatandaşların yaşadığı panik ve patlama anı an be an güvenlik kamerasına yansıdı.